Evet, ara sokaklarda motorumla uğraşırken kedime karşılaştım. <laughs> Paşa ne arıyorsun oğlum ta buralarda? Kendisi herhalde bir haftadır kayıp. Heh, gel oğlum. Normalde benim dışında kimseyi sevdirmiyor yani. O konularda içimiz rahat. Şuraya bir şeyler dolan.
Kediler insanları dışarıda tanıyamaz.
Tanıyor ya. Aa, tanıdı ya. Normalde sevemezsin ki. Sev, sev bakayım, sevdirmez.
Arabanın altına mı girmiş şimdi?
Ha. <laughs> Sevdin mi? Kan bağındandır o, kan bağı.
Attım size parayı.
Az bak yanında da o gri kedi de kankisi yani bizim <laughs> hayranı mıdır nedir, nereye gitse peşinde.
Ne yaptın?
Ekürü yapmışlar hani.
Bana bak.
Aa bak bizim paşanın kankisi bu. Yavru ama bizimkinin peşinden ayrılmıyor ya. Çok ilginç. Gel. Burada çok yemekler var ya, demek buraya geliyor. Ben de diyorum bu niye tosun gibi oldu ya. Lan bizde yemek yemiyor. Bize otel niyetine geliyor gidiyor. Pişt. Oo, şekli koydu bak. Lan siz paşayı tanıyorsunuz lan. Ama bu mahallede çok dayak yiyerek bu noktalara geldi. Bu da herhalde reis diye <laughs> mahalle abisinin yanında gezen yancılar. <laughs> Gel. Hadi bir seveyim de gideceğim hadi. Paşa. Paşa. Gel gözünün çapaklarını alayım gel. Çapağını yediyor. Gel paşa. Bak bak gidiyor bir yerlere. Videste o, videste. Videste değil ya. Debriyaja bas çek. Ha tamam, çek geri.
Nereye koyacak bunu? Al sen koy ya.
Bunlar biraz takılsın da akşam bir operasyon yaparız. <laughs> Adamım paşa. Amcam da motorlarla uğraşıyor. Helal olsun amca. Biz de gidiyoruz eğitime.